Bulgaristan'da trafik kazası sonucu yaşamını yitiren Taner Ay kimdi? A K P'nin kara para kutularından biri. Öldü mü? Ortadan kaldırıldı mı? Bu sorunun cevabı için Sedat Peker'in iddialarına A K P yöneticisi Metin Külüng'e ve Osmanen Germanya yani Almanyalı Osmanlılara birlikte bakmak lazım. Sedat Peker Almanya'da uyuşturucu, silah ve kadın ticareti yapmakla suçlanıp iki bin on sekizde yasaklanan Almanyalı Osmanlılara A K P'li Metin Külünk aracılığıyla para gönderdiğini açıklamıştı. Üstelik bu para muhalefetin söylediği gibi on bin dolar değildi. Peker çok daha fazlasını Külünk'e verdiğini bizzat anlatmıştı. Bu ifadeler ve başka somut bilgilere göre Cumhurbaşkanlığı Müsteşarlığından başlayan ilişkiler Metin Külünk'le gelişiyor. Avrupalı Türk demokratlara yani U E T D'ye uzanıyor ve sonunda da Almanyalı Osmanlılara ulaşıyordu. A K P'nin konsülde ettiği U E T D Metin Külünk'ten silah da istemişti. Külünk bu isteğe şimdilik silaha gerek yok. Siz sopalarla muhalifleri ve Kürtleri ezin, kafalarını kırın, bunları kaydedin ve bunun üzerinden muhaliflere korku saçalım diye cevap vermişti. Külünk Almanya'dan Erdoğan'ı arayarak raporda vermişti. Bu konuşmalar ve Cumhurbaşkanı'na edilen telefon Alman istihbarat raporlarına da yansımıştı. Taner Ay aynı dönemde Duisburg Almanyalı Osmanlılar Derneği'nin başkan yardımcısıydı. Sedat Peker vasıtasıyla Metin Külünk'ün Almanya'daki ekibine sadece param verilmişti. Açıkçası hayır. Araştırmalarımıza göre on beş Temmuz akşamında dağıtılan silahlar gibi Almanya'ya da kaçak yollar ile silah yollanmıştı. Peker'in silah yolladığı birebir muhatap ise Taner Ay'dı. Suç İşleri Bakanı Süleyman Soylu, Mevlüt Çavuşoğlu, Hulusi Akar, Hakan Fidan, Kıbrıs Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve A K P'nin bir başka kara kutusu Cihan Ekşioğlu gibi isimlerle sıkı fıkı olan Ay, saraydan Özel Hareket Dairesi'nden yargı yılı açılış töreninden fotoğraflarla paylaşıyordu. Ankara'nın kalbine giren bir kişiydi. Polis Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda atış talimi yapmış, bunu bir YouTuber'a çektirmişti. Taner Ay'ın geniş ticari imtiyazları da vardı. Tanoris isimli Amerika orijinli enerji şirketinin Türkiye ayağı ondan soruluyordu. Tanoris on bir Kasım iki bin yirmide kuruldu. iki ay sonra devlet desteği aldı. Hem de müthiş bir destek. Taner Ay'ın şimdi Bulgaristan'da trafik kazasında öldüğü söyleniyor. Oysa öldürüldüğüne yönelik şüpheler çok daha ağır basıyor. Bu karmaşık ilişkilerin düğümü bugün tam olarak çözülemedi ancak kimse tozlu raflara kalktığını zannetmesin. Taner Ay Öldürüldüyse bunun nedeni ne olabilir? Çok açık. Konuşmamalıydı. Türkiye'de işlenen suçlardan iktidar korkmayabilir. Ama Avrupa ve Amerika'da işlenen suçların uluslararası mahkemelere düşmesi büyük bir tehlike arz ediyor. Taner Ay uluslararası alanda da deşifre olmuş biriydi. İstihbarat örgütleri ve emniyet teşkilatlarının takibindeydi. Türkiye'nin arasının iyi olduğu, rahatça at koşturabildiği ender ülkelerden biri Bulgaristan. Türkiye ve Bulgaristan arasında pek çok ortak istihbarat çalışması da yapılıyor. Taner Ay'ın o kadar ülke varken Bulgaristan'da ölmesi manidar. İstihbarat örgütleri bugünün teknolojisiyle araç sistemlerine elli metreye kadar müdahale edip ve yaklaşıp fren mekanizmalarını kilitlemeyi başarabiliyorlar. Bürokrasi, kirli ilişkiler ve imtiyazların tam ortasındaki bir kişi. Genç yaşta Bulgaristan'da trafik kazası. Taner Ay Avrupa'da konuşsa ne olurdu? Bu kaza bugün için mantıklı görünebilir. Ama zamanla şaibeler bir bir ortaya çıkacak.